Arkadaşlar ben bu aranjmanı hazırlayalı yaklaşık yirmi gün kadar oluyor ve size gelişimlerini göstermek istiyorum. Bir de sorunla karşılaştım. Onu da nasıl e, düzelteceğimizi ve neden kaynaklandığını gösteriyor olacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bebeklerimiz ve gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Bu gördüğünüz Kara Prens ve şuradaki arkadaşımız nedense diğerleri gayet canlı, parlak bir şekilde dururken e, bu çok mat bir rengi var. E, bunun da neden kaynaklandığını hemen söyleyeyim. Arkadaşlar e, toprağa e, temasını sağlayamamış ve tutunamamış. O yüzden bu şekilde bir sorunla karşılaştı. Bu e, şişle birlikte hemen altına bir oyuk gibi bir şey açıyorum ve bunu iyice yerine oturtuyorum. Çünkü e, susuz kaldığından dolayı böyle bir problemle karşılaşmış. Hemen bu durumunu düzeltmemiz gerekiyor. Evet, şu anda toprağa güzel bir şekilde temas etmesini sağladık. Evet, aslında hiç zor değil e, sukulentlerin bakımı. Fakat e, birazcık e, onları görsel olarak izlemeniz ve e, kontrol etmeniz gerekiyor. Onlar aslında ne istediklerini çok açık bir şekilde belli edebiliyor. Fakat sadece bizim anlamamız biraz uzun sürebiliyor. Her gün e, balkona çıkıp kontrol etseniz, e, her gün nasıl gelişim gösterdiklerine dair e, birazcık e, dikkat etseniz hiçbir sorunla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Çünkü onlar kendileri ne istediğini zaten açık bir şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi mesela gayet sağlıklı bir halde, e, sert ve deformasyona uğrayan herhangi bir e, bölümü yok. E, burada da görecek olduğunuz gibi herhangi bir matlık, yani şu pudralı olan görüntüyü demiyorum. Bakın şöyle elimle sildiğim zaman pudrası gidiyor gördüğünüz gibi. Ee, bahsettiğim matlık o değil. O ekstra bir güzellik katıyor tabii, orası ayrı. Ee, böyle daha bir mat, hemen hatta öyle bir görüntü bulayım. Bakalım bakalım bakalım. Yeni yağmur yağdığı için şimdi hepsi çok güzel sulanmış. O yüzden mat bir görüntü de pek e, bulamadım şu anda.
Evet, balkonda gezdirmiş oldum sizlere böylelikle. Mat bir arkadaşımız yok. Çünkü hepsi yağmurdan sebep çok güzel sulanmışlar. Ee, herhangi bir yumuşaklık da yok. Yumuşaklığından da anlayabilirsiniz susayıp susamadığını. Evet arkadaşlar, yetmiş dokuz gün sonra tekrar sizlerleyim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın gelişimi müthiş şekilde hızlı ilerledi. Ama bundan sonrasında kış uykusuna girecekler. Yani büyümesi biraz daha yavaşlayacak. Şimdi buradaki sorunlu arkadaşımızı göstermeden önce şöyle bir gelişimini tekrar göstermek istiyorum sizlere. Hemen sorunlu arkadaşımızı bulalım. Evet, şurada olması gerekiyor. Evet, bu kısımda. O diğerlerinden daha küçük kaldı tabii ki. Ama o da sonunda tutundu. Ee, bu gibi sorunlarla karşılaşmamız mümkün arkadaşlar. Ee, bir de bu aranjmanıma müthiş derecede bir dolu yağmıştı. Ve dolunun kırdığı yapraklar, e, bu kısımlara düştü. Zedelenmiş bile olsa yaprak, e, gelişimini tamamlamaya çalışıyor. Hatta tutunmuş da ben o, aldım onu oradan öylece ama neyse, tekrar tutunacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi şurayı, e, dolu zedelemişti. Ama yine de arkadaşımız yaşamak istiyor. Önceki evimde başlamış olduğum videoyu yeni evimde bitirmek nasip oldu. Ee, gelişimini tamamen size göstermek istediğim için, e, bu şekilde uzun süreçler giriyor araya. Ee, videolara o yüzden birazcık daha geciktirebiliyorum. Gelişimlerini tam olarak görmenizi ve anlamanızı istiyorum. Ee, ben iyi bir gelişim dediğim zaman öyle bir hafta içinde veya iki hafta içinde değil. Ee, şu anda araya yetmiş dokuz gün girmiş mesela, ilk gününden bugüne yetmiş dokuz gün geçmiş. Yani, e, bu gibi süreçlere biraz daha alışmamız gerekiyor. Az olduğu zaman biraz daha hani erken olsun istiyor insan ama fazla olunca çok fazla, e, beklediğini fark bile etmiyor.
Evet arkadaşlar, e, bu şekilde aranjmanımız. Bu arkadaşlar e, bayağı koyu bir renk alıyor. Bu arkadaşlar da kırmızı oluyor. Bayağı böyle bildiğiniz kıpkırmızı oluyor. E, renklerini aldıktan sonra çok muhteşem bir görüntüleri oluyor. Kesinlikle e, ilerleyen zamanlarda tekrar bir videosunda çekmeyi düşünüyorum. E, şimdilik e, bu sıkıntıyı da gösterdim. Nasıl bir ortamda tuttuğumu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sukulentlerim tabii ki de e, balkon tarzı esinti alabilecek her yerdeler. E, bu gördüğünüz kısım zaten e, sürekli güneş alıyor. Sukulentlerim de var burada, kaktüslerim de var. Hatta şu anda güneş e, bayağı yoğun bir şekilde vuruyor yine onlara. Buradaki diğer sukulentlerimi de göstereyim. Bunlar da yerini gayet sevdiler. Siyaboldilerimiz e, sonbahar geldiği için e, açmaya başladı. Burada yine kaktüslerim var. Bu en sevdiklerimden bir tanesi. Burada yine kaynana dillerimiz var. Kafa uçurma operasyonu yaptığım sedum palmerimiz var. Evet arkadaşlar, böyle bir ortamda yetiştiriyorum sukulentleri. Esintiyi e, asla esirgemiyoruz çünkü onların buna çok fazla ihtiyaçları var. E, kış zamanı için ekstra bir video çekeceğim. Henüz daha tam olarak kış zamanı gelmediği için e, buna girişmiyorum. Daha detaylı bir şekilde anlatmam gerektiği için şimdilik bekliyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar bölümünden bildirebilirsiniz. Ee, Instagram hesabım Duygu Sukulent Kaktüs Evi. Oradan da beni takip edip sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Ee, Facebook hesabım yine Duygu Sukulent Kaktüs Evi. Hem grup hem sayfam var. Ee, bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.